Arkadaşlar Emriye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle soslu patates kızartması tarifi vereceğiz, değil mi anne? Arkadaşlar bugün bu tarafta sos, sos için malzemelerimiz var. Bu tarafta da patates yapmak için malzemelerimiz var. Arkadaşlar burada pul biber, karabiber. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sos için malzemeler burası. Pul biber, yoğurt bir kase. Ondan sonra karabiber, nane, nane yoğurdu çok lezzetli yapıyor. İki diş de sarımsak var arkadaşlar. Şöyle bakın. Ama sarımsağı ezeceğiz yoksa çok kötü olur. Ben söyleyeyim mi? Arkadaşlar burada iki tane patatesimiz var orta boy. Burada arkadaşlar kırmızı biber var. Kırmızı biberi kızartmamız piştikten sonra üstüne tadımlık atacağız. Ve tuz var arkadaşlar. Tuzu da zaten kızartma piştikten sonra da atılabilir. Ee, olurken de atılabilir. Arkadaşlar babaannem hasta. Emriye Sultan hasta şu anda. Yatıyor. O yüzden ben de video çekeyim dedim, değil mi anne? Annem de hiç konuşmuyor maazallah. <laughs> Dilini kirpiler ısırmış arkadaşlar. <laughs> Hiç konuşmaz. Acaba niye? Yine başka bir yerlerden emir mi aldı? <laughs> Arkadaşlar başlayalım. Şimdi patatesimizi soymaktan başlayalım. Şurayı bir güzelce ayarlayalım. Arkadaşlar valla gece gece canım çekti. Video fikri de oradan çıktı yani, öyle söyleyeyim size. Yoksa hiç böyle bir şey yoktu. Hem kanal videosuz kalmasın. Arkadaşlar ben size bir teknik vereyim. Kızartma yaparken. Kızartma oldu ya arkadaşlar. on dakika bekleyin, hemen yemeyin. Daha çabuk kurumuş olur. Hatta şimdi kızartmayı pişirdikten sonra arkadaşlar şey yapın şöyle. Göster anne burayı.
Peçeteler var ya, peçeteleri tabağın altına dizin. Ondan sonra arkadaşlar o kuruyacak. Üstünü de şöyle peçeteyle güzelce bir temizleyin. Cidden çok lezzetli oluyor. Kuruduğu için kıtır kıtır oluyor değil mi anne? Annem hiç konuşmuyor arkadaşlar, susturmuşlar yine annemi. Neyse. Şimdilik bu patates tamamdır. Buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşı bir soyalım. Bir deney görmüştüm. Patatesten bir sürü maya çıkıyordu. Arkadaşlar. Enerji falan veriyordu. Eskiden görmüştüm. O yüzden patates önemli. Yani bu kanalda şeyi yapmayı çok istiyorum mesela anne. E, malzeme olursa yapacağım da zaten. Şey, dürüm var böyle. Lavaş dürüm. Onu çok yapmayı istiyorum mesela. Çok pahalı mesela dışarıda şu an. En ucuzu yüz elli lira diyelim. Arkadaşlar şimdi patateslerimizi yıkayacağız. Bu aşamayı da gösterelim dedim ben anneme. Yoksa annem göstermeyecekti. Üç kere böyle yapacağız. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi patatesimizi yapacağız. Şekilli böyle marketlerde falan yapılan patatesli şeyler oluyor. Ruffles deniyor bunlara sanırım. İnce yaparsanız daha lezzetli olur. İnce ince kesmeye çalışın. İnce yaparsanız daha iyi olur. Ruffles tarzı olabilir. <laughs> Bu bayağı bir ince oldu.
Mesela arkadaşlar bunların şeyleri var. Onlar daha kullanışlı bence. Annemgil yapamıyor. Ee, şey var böyle. Kutu tarzında var böyle. Üstünde şeyleri var. Parmaklarını kesmişlerdi bir kere annemgil. Onu niye yapamıyorlar onu hala anlamış değilim. Çok kolay bence. Dur dur anne. Arkadaşlar şimdi tuzlama işlemini yapacağız. Patateslerimiz hazır, anne göster. Şimdi tuzlama işlemini yapacağız. Arkadaşlar e, tuzu fazla olmaması için şöyle bakın. Bir, iki olacak şek- şekilde ve şöyle yapacaksınız ki tuz iyice yiyilsin. Tuzu ben olmadan önce koydum çünkü olduktan sonra koyunca tuzların hepsi aşağıya iniyor. Şu an ıslakken koymak daha mantıklı. Şimdi sosa başlayacağız. Bu senin şekerin. Sosu önceden yapalım, video uzun sürecek çünkü. Arkadaşlar burada tekrardan malzemeleri saymak gerekirse iki diş sarımsak, pul biber, karabiber. <laughs> Hayır dur, bu karabiber, bu nane. Arkadaşlar, arkadaşlar yine karıştırdım ya. İki diş sarımsak, karabiber, pul biber. Burada da nanemiz var. Şimdi arkadaşlar hemen sarımsağı ezmekle başlayalım. Arkadaşlar şimdi sarımsaklarımız, iki diş sarımsak, bunları döveceğiz. Hemen dövmeye başlıyoruz. Sulansın diye içine de çok az tuz kattık değil mi anne? Şu an kendimi ellilik kadın gibi hissettim. <laughs> Arkadaşlar şimdi sarımsağımızı dökelim. Şöylemesine. Bu da böyle bir şey. Şöyle yaydıralım da. Nefis olacak, nefis. Tamam yeter bu kadar. Arkadaşlar şimdi birazcık karabiber. Azıcık. Şöylemesine dökelim. Bu kadarı yeterli. Efsane tat olacak. Karıştırın. Daha nefis olsun.
Arkadaşlar şimdi sırada nane var. Nane çok önemli bir etken değil mi anne? Şöyle mesela dökelim nanemizi. Bu sos nefis. Ahmet Usta sosu.
Bu çok sıcak.
Ve sırada bundan çok az dökmeliyiz.
Evet.
Nasıl dökeceğiz? Arkadaşlar azıcık döktüm, yoksa bu acı yapıyor benim bildiğim. Çok acı yapıyor. Şu an sos tamamdır. Nefis olduğuna eminim. Sırada kızartmamız olacak. Arkadaşlar sosumuz tamamdır. Nefis olduğuna imzamı atarım yani bu sosu.
Nasıl ben
Şimdi döküyoruz arkadaşlar. Olduktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi koyduk. beş on dakika karıştırmalıyız. Neyse. Piştikten sonra görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sadece patatesle sosumuzu dökeceğiz. Çok güzel oldu bence. Kırmızı biberden şöyle elimizi de alalım. Az az. İkişer olması gerekiyor. Tamam anne. Niye kaşık getirdin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oldu. Bugünkü sos tadının testine bakmalıyız. O yüzden bir bakalım. Şöyle. Anne beni yerken çekmedi. Bakalım. Vallahi çok güzel. Kıtır kıtır. Ve sarımsaklı sos nefis olmuş yani. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay. İyi günler.